Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Stick War Legacy, ay, Stick War Saga'da arkadaşlar General destesiyle oynayacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Kuytucu var. Bakın gördüğünüz gibi Kuytucu var. Atreus var. Spears var. Vradnar var. Terra var. Kral Zarek var ve Gaunt Lord Cyclist var arkadaşlar. Hemen şöyle oyna diyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Facecam'li video arkadaşlar, ilk Facecam'li videom arkadaşlar 300 abone de gelecek. O yüzden aboneleri yapıştırın, like'ları da yapıştırın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, karşımıza Piero diye biri geldi. Hemen şöyle. Evet, kuytucuyla başladık. Karşı tarafı bence yenmemiz biraz zor olabilir. Abi şu ne ya? Atreus'u da basalım. Yay. Şunu da bas. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 200 takipçi olmak arkadaşlar. 300 takipçi arkadaşlar ve iskemli video gelecek. Abone olup like'ları yapıştırın. Güzel, daha kaleye gelmemiş. Kimse kaleye gelmemiş diyecektim. Hay şu ağzıma.
Hayır, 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 hayır. Adamda büyük ihtimalle Giant Lord Cycles var. Giant Lord Cycles demişti, kendi basalım şöyle. Tam artık kule bizim artık. Şöyle basalım abi şuna. Tamam. Arkadaşlar bu arada, oğlum emoji atıp durma lan. Arkadaşlar bu arada Giant Lord Cycles'e yani Kayrider'a nerf gelmiş maalesef. Ama hani nerf gelmesi de gerekiyordu. Çünkü abi bir vuruyor var ya. Gidiyor gidiyor var ya. Birim var ya gidiyor tahtalı köye he. Gelme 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 gelme. Anam. Riptor gel bakayım. İşimiz var senin de. Tera gel. Çabuk. Kaç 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 lan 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 lan, defans de. Güzel, altın spiritini halleder. Uf. Atreus'un canı bayağı gitti be. Spears bir de Vratnar. Sonra da başka bir şey gerek yok. Abi sen defansa git ya. Senin durumun baya kötü. Ha şöyle. Güzel, Tera'mız da geldi. Abim. Allah Allah. Abi dur. Ha şöyle tamam. Şöyle hop. Anam zıplayacaktım ya. Onu da yapamadım.
Şunu da bas. Hop. Hayır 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 hayır. Abi bu adam da mı General Destesi oynuyor, bana mı öyle geliyor? Büyük ihtimalle o da öyle. Heh. Bizim Atreus gitmiş bu arada. Şimdi bundan şey düşecek, neydi onun adı? Mavorka'ya düşecek. Oh! Güzel, sen gittin. Altın Spear'ın geldi, güzel. Sizi şöyle tazeleyeyim şöyle. İyileştireyim. Tedavi edeyim sizi. Abi dışarıda ezan mı okunuyor? Ne oluyor anlamadım. Büyük ihtimalle ezan okunuyordur herhalde. Overtime'in ana koş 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 koş. Berabere kalacağız yoksa. Abi bu adam benim desteme mi oynuyor? Adamın da hiç madencisi yokmuş ki. Lan lan lan, yanlış bölge, yanlış arazi lan, nereye gidiyorsun? Ya hayır. Ya tüh. Kaç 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 kaç. Hayır ya. Abi defans defans. Geri dön. Güzel, altın Spearson'ımızı halleder.
He lan oğlum TR şey ölmüş lan. Ben de diyorum niye kontrol edemiyorum? Ben gidiyorum. Çabuk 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 çabuk. Abi fazla süremiz yok. Hadi. Çabuk. Lan o yana dönme, o yana dönme. Allah Allah. Madenciler şunun gücünü gösterin. Kazandık hadi. Hadi abi kazandık. Hadi ya. Abi hadi. Çabuk. Çabuk. Yes be. Abi asla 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 gidiyorduk he. Oh. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Abi o neydi ya? Cidden o neydi abi? Az kalsın gidiyorduk he. Var ya gıdım var ya. Bir can kalmıştı. Karşıya takımdaki eleman da herhalde kuduruyordur şimdi, neyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.